Merhabalar, ben Mehmet Akif Atasoy. Bugün Hacılar Sakar Mahallesi'ndeyiz. Erciyes'in eteklerindeyiz. Burası Kayseri'nin Karadeniz'i diye bilinen bölgelerden birisidir. Malum Kayseri İç Anadolu bölgesinde kalan bozkır iklimine sahip, bozkır bitki örtüsüne sahip bir bölgedir. Kayseri'de yeşil alan, yeşil bölge bulmak zordur. Kayseri'de bulunan sınırlı sayıdaki yeşil alan, yeşil bölgelerden birisi de bu bölgedir. Hacılar bölgesidir. Şu anda Hacılar bölgesinin en üst noktasındayız. Sakar bölgesindeyiz. Sakar mahallesindeyiz. Size çevreyi gösteriyorum. Bu bölgede bulunan parsellerin sunumunu yapacağım. Bu bölgede elimizde beş adet parsel vardır. Parsellerimiz biner metrekaredir. iki buçuk kat müsaadeli villa parselidir. Yolu vardır. Elektriği arsanın içerisindedir. Temiz, imarlı, ifrazlı parsel olduğu için abonmanlıklarında, yolunda sıkıntı, sorun yoktur. Bu görmüş olduğunuz evin emsali iki buçuk katlı ev yapma şansımız vardır. Çünkü temiz parseldir. Kayseri şehir merkezine burası on beş kilometre mesafededir. Doğası, havası ile aranıp da bulunmayacak bir bölgedir. Hem şehir merkezine yakındır, hem havası çok güzeldir, serindir. Bozkır bitki örtüsüne sahip değildir. Burası yeşillik, bağ, bahçe, mesire alanıdır. Yatırımlarınızı Bitcoin, Çiftlik Bank, bilmem ne coin gibi yerlere yapmanıza hiç gerek yoktur. Gayrimenkul, toprak her zaman size kazandırır. Bu görmüş olduğunuz arsa elli sene bugün alsanız elli sene sonra sizindir, yüz sene sonra da sizindir, yüz elli sene sonra da sizindir. Gelip başkasının bu arsayı sizden alma, sizi kandırma, elinizdeki parayı alma şansı yoktur. Çünkü tapunuzu aldığınız zaman o tapuya kimse dokunamaz.
Şöyle tekrardan çevreye gösteriyorum. Şehir manzarası vardır. Kameraya fazla yansımamaktadır. Ama akşam gece şöyle çıplak gözle gördüğünüz zaman buradaki mükemmel manzarayı görebilirsiniz. Sessiz, sakin, huzur içinde kafa dinlemek istiyorsanız Kayseri'de bulabileceğiniz en iyi yerlerden birisi burasıdır. Hem yeşil alandır, hem sessiz, sakindir. Biraz susuyum ben size böyle doğayı göstereyim. Doğanın sesini dinleyin. Kuş sesleri. Siz de satılmasını veya kiralanmasını istediğiniz gayrimenkulleriniz var ise bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu parseller hakkında detaylı bilgi almak istiyorsanız telefon numaralarından bana ulaşabilirsiniz. Firmamız on yedi yıldır Kayseri'de hizmet vermektedir. Ticaret Bakanlığı'nın vermiş olduğu gayrimenkul satış yetki belgesine sahiptir. Kayseri'de bu belgeyi ilk alan emlak ofislerinden birisi biziz. Ayrıyeten Kayseri Emlakçılar Odası'na üyedir. Siz de satılmasını veya kiralanmasını istediğiniz gayrimenkulleriniz var ise benimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler.